Evet beyler. Daha önceden de soru geldi. FUJİN Ziggy Deep nasıl yüzdürebiliriz diye. FUJİN Ziggy Deep dalarlı bir sahte beyler. 4.8 santim boyunda ve 4.5 gram ağırlığında. Bunu çekerken böyle bu dalarlı bir sahte olduğu için tabana biraz dikkat edin. Takılma ihtimali yüksek yerlerde yeminizi riske atmayın. Damak yapısı itibariyle fena zikzak yapan bir sahte, böyle tıp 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 gelir. Çekerken böyle vibrasyon çekiyormuş hissi verir size. Yine de düz sarımda da yapışacaktır balık ama yine de böyle ilk atışlarda 1-2 vurup tabana basın, düz sarın. Yine 1-2 vurun, düz sarın. Aralarda vuruşlar iyi gelecektir bu yeme. Şimdi size birkaç taktik göstereceğim. Birkaç atış yapacağım. İnşallah balık çıkarsa siz de görmüş olacaksınız. FUJİN Ziggy Deep'te bayağı bir renk çeşidi var. Dalarlı bir maket, crankbait bir maket, kendinden aksiyonlu bir maket. İnşallah güzel bir şey olur. Hadi bakalım. Bakın atış sonrasında beyler düz sarıyorum, vuruyorum, düz sarıyorum, vuruyorum. Hem ses yaptırıyorum hem de balığın ilgisini çekecek bu vibrasyon. Zaten maket fena vibrasyon yapıyor. Titreşimler balıklara bilgi veriyor. Ben buradayım diye bağırıyor yem. Hem de sesle de bunu fayda sağlamış oluyoruz. Bu da çok önemli. Bundan sonra videoyu buna göre biraz seyredin.
Bunlar ne yapıyor?
Atışımızı yaptık. Bir iki vuralım, düz saralım. Bir daha vuralım, düz saralım. Bakın. Balık varsa mutlaka binecektir. Şu an ben acayip bir titreşim hissediyorum şu anda elimde. Ne biçim saldırmış, ne biçim saldırmış. Manyak.
Çok çok yakalayıcı. Tabii ki olmaz. Hayatı çok önemli. Yakalayıcı var mı? Yakalattığı bayraklar çıkıyor. Atarım onu. Onu atma o güzel. Onu atıyorum o güzel. Lekeli de vuruyor. Lekeli değil mi? He. Arkadan sonra bırakırız onu.
Ben de öyle dedim.
Yapma hayır.
Ya yapma, benim balığı dedim.
Tamam aldı bak ya şu an.
Bıraktı. Yok, Fuji'nin sahtesi ya.
Oo çok güzel.
Yavaş yavaş yavaş. Elimi mahvettin. Ne dedim ben? Ben birazdan düşerim demedim mi size? <laughs> Bir şey yok, bir şey yok. Hadi be. Gel, gel, gel. Hadi git bakayım git. Hadi bakalım.
O ata orada lan. Değil mi?
Bak, dip de aldı gene.
Tamam.
Hem dalarlı maket hem acayip dipten geliyor. Dip taramak için acayip güzel bir maket hakikaten. Fakat ufak ufak klips kullanın. Bunun. Ne biçim saldırmış, ne biçim saldırmış. Manyak. Evet. <coughs> Hanımlar beyler, Fujin Ziggy Deep Instagram'dan çok soruldu bana nasıl yüzdüreceğiz diye. Videoda gösterdim. Bir iki tane de balık çıktı. Daha güzel avlarınız olsun. FUJİN Ziggy Deep seçenekleriniz arasında olsun. 4.8 santim 4.5 gram sinking bir maket. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. Şöyle. Hadi eyvallah.